Gösteririm maçtan sonra. Ve maç başladı. Manchester United Barça karşısında 2-1 geride. Bakalım maçı taşıyabilecekler mi? Ekitike. Pası geçmedi. Lewandowski tehlikeli geliyor. Ama Segen mi? Van der Rohe genelmiş. Buradan bir tane deneyeceğim şöyle bir şey. Yok, girmedi. De neden benim uzaktan servis vuruşu varsa atıyor? Neyse onu değiştiririz. 10 milyonumuzu alalım. Önemli olan. Evet, Van der gelen. Yeni süper. Çıktı hata. Van der gelenle gol atmayı düşünüyorum. Van der gelen. O da öyle düşünüyor galiba. Van der gelen çok kötü bir plase. Evet. Keşke oradan gelene verseydim. Kim olduğunu göremedim. Derken Kane. Kane kaptı. Hiç vuracak nokta değil ama Harry Kane atıyor golünü, yazıyor. Raphinha. Verdi pasını Dani Olmo'ya. Dani Olmo. Çalım denemesi ama Van kim? Çalhanoğlu koydu galiba. Çalhanoğlu kendi ilerleyecek ama Pau Cubarsí topu kapıyor. Marc Casado. Pedri. Derken Alexander topu kapamadı. Pedri. Pedri ilerliyor. Pedri tehlikeye geliyor. Tek başına gelecek mi derken Raphinha ama çok güçsüz bir şut. Abrahamovic. Hakan Çalhanoğlu. Çok güzel bir gökkuşağı. İlerliyor Hakan. Hakan. Koşu başlatıyor. Hakan. Verdi Ekitike'ye. Ekitike verdi Deketelere. Deketelere. Bir orta denemesi. Evet. Savunma çarptı ve top Iñaki Peña'da kaldı. Uzatmalara gitmesini istemiyorum maçın. Şuradan bir tane top kapabilirsek çok güzel olacak. Hayır hakem, bitirme maçı. Bu pozisyon bizim olsun. Son pozisyon olsun diyecektim ki maalesef uzatmalara kaldık.
Kötü oynuyor olabilirim. Bilmiyorum. Ama benim taktiğim var. Deketeleri kimse koşmuyor ki oraya. Kimse koşmuyor. Penaltılara kadar yürütmeyeceğim ben bu maçı. Lewandowski. Alexander Arnold kaptı. 108'lik Arnold. Verdi Busquets'e. Ekitike. Ekitike yaptı çalımını. Ekitike. Tek başı ilerliyor. Ekitike. Ekitike plase ama savunma müdahale koyuyor ve Ekitike vuramıyor. Pedri. Dani Olmo'ya. Dani Olmo. Verdi Pedri'ye. Van Drongelen. Hakan Çalhanoğlu. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Hakan. Hakan. Verdi arapasını Ekitike'ye. Ekitike orta denemesi de. Evet, galiba santraforlarla orta açılmıyormuş. Şöyle bir taktik değişikliği yapıyorum. Şöyle bir şeyler yapalım. Yerlerini değiştirelim. MO'ların, MDO'ların, yani merkez ofansif orta sahaların yerlerini değiştirelim. Süperlerinde bir de öyle deneyelim. İkinci yarı. Dani Olmo. Lewandowski. Pası geçmedi. Ama serbest vuruş mu? Evet, onların neyini serbest vuruş. Abramovic'e güvenimiz tam. Abramovic çok güzel yakaladı. Arnold'u verdi. Alexander Arnold. Oradan geçmeye çalıştım Arnold'la. Kane'e. Harry Kane. Harry Kane koşuyor arkadaşına. Ama galiba ilerleyen dakikalar için. Ekitike. Verdi Sergio Busquets'e. Harry Kane. Harry Kane! Zımbalıyor çatala. Ve galiba belirleyici gol olacak. Son 5 dakikada. Ekitike. Belki de belirleyici gol olmayacak. Ekitike verdi ara pasını Kane'e de offside. Yani ki Kane'i çıkardı ama. Kullandı Barça. Dani Olmo. Dani Olmo tehlikeli ilerliyordu. Savunma durduruyor ama bir tane de serbest vuruş. Çok faul yapıldı maç. Ve Suarez çok güzel çıkardı. Belki de bu son pozisyon olacak der demez hakem maçı bitiriyor. Manchester United 3, Barça 2.
Burada video biraz uzayacak. Maçın sadece önemli dakikalarını koyacağım. Yoksa video çok uzun olacak. Dembele burada. İki tane toz parçasını da aldık. Şimdi son iki tane oyuncu kaldı. Antrenmanları da artık vermeyeceğim şeye, koymayacağım. Ve burada bitirdik antrenmanımızı. Aldık ödülümüzü. 50.000 jeton. Bir tane de ödül geldi. 20 cevher. Artık ne işimize yarayacaksa bilmiyorum. Bu arada 3000 cevher